Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dereceli maçlarda kullanabileceğiniz bazı taktikleri ve bug'ları göstereceğim. E, lafı uzatmayalım, videoya geçelim. TPAXTOP'tan görmüş olduğum bir bug ile başlayalım. Tam olarak bu teleportun içine geldikten sonra şu şekilde kendimizi bu köşeye doğru veriyoruz. Ardından bir tık şu şekilde bakıp zıplayıp kamerayı bu şekilde bırakabiliyoruz arkadaşlar. Bakın buranın altına geçiyor. Altından üstünü görebiliyoruz. Buradan bir düşmanı işaretleyebiliyoruz. Fakat bunu buradan alamıyoruz hiçbir şekilde. Bu kamerayla beraber teleporta giren oyuncuların bu şekilde infosunu alabilirsiniz. Evet, Cypher'la başladık. Cypher ile devam edelim. Tam olarak bulunduğum köşeye geldikten sonra zoomladığım yere tam denk getiriyorsunuz. Ardından kafesimizi bıraktığımız zaman kafes tam olarak burada duruyor. Fakat bunu e, dereceli maçlarda kullanmaya başlamadan önce e, birkaç defa özel oyunda deneyin. Çünkü atması birazcık zor. Denemelerimi görüyorsunuz zaten. Bunu açtığımız zaman bakın buradan bir one way sağlamış oluyor bizlere. Buradan gelen düşmanları rahatlıkla bu one way sayesinde öldürebiliyoruz. Oldukça işe yarar bir taktik. Evet, Bind haritasında göstereceğim son şey ise Jett'le yapılan bir bug. Büyük bir ihtimalle TPAXTOP'un videosunu ekranın bir köşesine koymuşumdur. Oradan e, izliyorsunuzdur zaten. Killjoy tam olarak şuradan bakın dash'ini atıyor. Killjoy diyorum pardon. Jett buradan dash'ini atıyor. Killjoy'dan sektikten sonra yukarıya sıçrıyor. Tam olarak buraya konabiliyor kısacası. Buraya konduğu zaman da buradaki bir pixel bug sayesinde havada duruyor. Buradan bayağı long'u görebiliyorsunuz, arkayı görebiliyorsunuz vesairedir. Oldukça e, tehlikeli bir bug. Evet, sıradaki taktiğimiz iki aşamadan oluşuyor. İlk aşamasında Viper ile tam olarak şu köşeye geliyorsunuz. Ardından zoomlamış olduğum yeri, yani haritadan zoomlamış olduğum yeri tam denk getirip bu şekilde attığınız zaman bu şekilde kapatmış oluyorsunuz site işini. Şu şekilde hemen göstereyim. Bu şekilde kapatmış oluyorsunuz. E, fakat burada düşman çıkabilir. Onun için ne yapmamız, e, ne yapmamız gerekiyor hemen onu göstereyim. Bu da ikinci aşaması oluyor. Tam olarak bakın burada küçük demirler var. Bu demirlerin tam olarak karşısına geliyoruz. Ardından zoomlamış olduğum yeri tam denk getiriyorsunuz ve bu konumda zıplayıp atabiliriz arkadaşlar zehrimizi. Bu konumda aynı anda E'mizi de açıyoruz ve de buradan zehir bakın tam olarak buraya düşüyor. Eğer burada bir oyuncu varsa buradan çıkmak zorunda kalıyor ve de siz burada olacağınız için buradan gelen oyuncuyu rahatlıkla indirebilirsiniz. Evet, daha önceden göstermiş olduğum çok güzel bir görüş okuyla devam etmek istiyorum. Tam olarak bu köşeye geldikten sonra arkadaşlar zoomlamış olduğum yeri tam denk getiriyorsunuz. Ardından sıfır sekme bir charge'da bu şekilde attığımız görüş oku tam olarak bakın buraya yapışıyor ve de hem buradaki hem de buradaki oyuncuların görünmesini sağlıyor. Hani buraya attığınız bir görüş oku burayı görmez ya da buraya attığınız bir tanesi burayı görmez. Fakat bu çift taraflı olduğu için çok güzel bir işe yarıyor. Hem burayı hem burayı rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Evet, gel gelelim videomuzun sonuna. Umarım videoyu sevmiş beğenmişsinizdir. İşinize yarar bilgiler, taktikler gösterebilmişimdir. Gösterebilmişsem ne mutlu bana. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuza gelebilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.
れるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も誰もシルエット大事にしてたもの忘れたふりをしたんだよ。何も。